Chat'te Caitlyn de isteniyordu. Bak hadi tek maçta ikisini de gösterelim. Karşıda Caitlyn var. Kardeş çok teşekkürler. Şöyle minyonlara hasar yedirtelim. Burayı da pushlayalım. Yani E açtıysa güzel dayak atılabilir. Bu da iyi. Çok güzel. Zilean'ın da yetenekleri boşa gitti. Burası iyi. Bayağı iyi. Pushlarsak keseriz. Hatta bak Zilean'dan daha çok işe yarıyor. Tabii Caitlyn de dodge'layamadı. Onun da etkisi vardır ama. Birazcık tilt oldular yani. Güzel. O hiti yemek olmadı. Furkan Güneş yirmi kişi üyelik hediye etmiş. Eyvallah. Minyon da önümüze geçti. Anla ki. Caitlyn base'e gitmiştir arkadaşlar. Yani burada kalmaz artık o canıyla. O base'deyken biz de hızlıca bir push yapalım. Şurayı pushlayalım. Sonra bir base'e biz de gidelim. Bir de en güzel tarafı mesela böyle Caitlyn matchup'larında falan. Hani Q atacak diyelim. Durduğu yerde atıyor ya, tam o sırada W çıkartıyorsun. Kesin yiyor. Hani yememe gibi bir durumu söz konusu değil yani. Hmm, Viego kill aldı. Ha, bizim çarlar daha ucube çarlar var bizde. Xerath olsun bilmem nesi olsun. Yani bak ne yaptı ama yani hani. Ucube çar var dedim de bana ucubelik yaptı. Takıldım bait. Rammus'un flash'ına hiç gerek yok. Zaten yakalayabilirdi. Çok istedi yani hani. Aşırı istedi burayı. O yüzden flash attı muhtemelen. İnan fark etmez. İşimiz görüldü. Her türlü bizi kesecek. Aferin Xerath. Tırpanını da çekelim. Hadi.
Aman çık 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 çık. Burası çok iyi yere gitmez. Eyvallah Emre, çok teşekkürler. Potu biraz erken yudumlasam kurtarır mıydı? Kurtarabilirdi. Kurtarabilirdi. Tamam, Caitlyn öldü. Hiç farmı görmeyelim.
Bir rakip katledildi.
Yani killleri bu çocuktan nasıl alacağız ben onu düşünüyorum. Pek salmaya niyeti yok gibi. Zaten kill salmak istese Xerath mı alır arkadaşlar? Tabii ki de hayır yani. Tabii ki de hayır. Bak bu da iğrenç bir şey. Bir E atıyor. Diğer yetenekleri kaçırma ihtimali yok yani. Garanti tutturacak.
Takımından biri katledildi.
Caitlyn'in tilt olması normal değil mi ama? Mesela Zilean ona hız vermedi bence. Veya bir stun denemedi. Öyle olunca da güzel bir yetenek. Ee,
Bir rakibi katlettin.
kaç bakalım bundan da. Güzel. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Var izleyicilerimizden ya. LoL oynamayıp böyle bizim videoları izleyenler var. Onlar ayrıca mutlu ediyor. Ayrıca mutlu ediyor yani. LoL oynamayıp o oyunun videosunu izlemek. Yani hikaye oyunu falan da değil ki bu. yirmi kişi üyelik göndermiş bir de. Çok teşekkürler Karts. Hadi hikayeli oyun olsa açar hikayesini izlersin. Hani sadece şeye bakmazsın. Ne güzel oynadı lan Teemo. Ne güzel oynadı.
Bir rakip katledildi.
Yani LoL gibi bir oyunu zaten bir oyunu bilmen lazım öncelikle. Hani sırf muhabbet de sardıysa vallahi çok mutlu edici. Demek ki güzel yapmışız yani. Veya oyunu bırakıp izleyen tayfa var.
Bir rakip katledildi.
Onlar da selam olsun. Şu an yayında bile vardır yani. Oyunu bırakıp LoL yayını izleyen tayfa vardır. Çok kötü yerdeyim şu anda. Ulti atacak Xerath'a.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Oh. Şimdi bir ayakkabı da alalım ya. Çok güzel. Çok güzel. Güzel oynadı Rammus. Bir de biz kill aldık. Caitlyn biraz daha tilt olmuştur muhtemelen. Orada aslında Q'yu dodge'layıp bariyer basmamaya çalışacaktım. Şimdi yapamazsam siz çok gülersiniz diye hiç öyle bir şey yapmayayım dedim. Şimdi bir tık uykum da var zaten. Dedim şimdi fail olmayalım. Alkois hoş geldin. Lux support oynadın kral, Neeko bekliyoruz. Neeko nerf yemiş ya, biliyor musunuz? Ben de videosunu çekmek istiyordum. Harbiden nerf yemiş karakter. Yani bir oynamak istedik, Riot hemen ellemiş. Kardeşim bir rahat bırakın ya. İyi dövdük bu arada. Birazcık da Arcane V S S. Yer misin yemedin. Bunun açılmasını da sağlayabiliriz. Bunu kule altında hapsedip farm aldırtmayıp iyi yere kaçtı bu arada. Ben oraya kaçmazdım. Ben de en son yedi yıl önce oynadım demiş Free Thinking. Vay be. Vay be. İ B D lan dedi, ben üyelik hediye ettim, kendim üye değilmişim dedi. Talon'u özlüyoruz dedi. O da gelir. O da gelir. Ben de özlerim Talon'u. Bir skor daha. Caitlyn'in mental şu an hafiften dans etmeye başlamıştır. Xerath da gülüyor ya bir de her seferinde. Ege biz Valo'ya Kick'te girdik. YouTube'da değil diyor yani. Burada LoL oynuyoruz ana kanalda. Ama diğer oyunları da yavaştan buraya getirmeye başlayacağım. Merak etmeyin. Yani yayın olarak, video olarak değil. Abi sen kaç yaşındasın? yirmi var mı? Oğlum ben on dört yaşındayım. Yarın L G S var. Yiğit Prime iyi olmuş. A X çok teşekkürler. Can İksiri olmuş. Hoş geldiniz. Ne oluyor? Ne oluyor? Alamıyorsunuz mu bunu? Okey.
Bunu alıp heyecanlanıp bota mota koşabiliriz. Caitlyn açılmamış. Mantıklı bir karar. Bir wave daha geliyor. Bunu da alalım.
Bir rakip katledildi.
Xerath yine gülerse tamamen Caitlyn'in mental düşürmeyi oynuyordur. Hemen base. Şimdi alışverişlerde bir yuntal bitti. Bir tek kılıcı geldi.
Bir rakip katledildi.
Gayet güzel. Mid'e gidebiliriz. Emrecan İksiri çok teşekkürler. Adro oyundayken nasıl sakin kalabiliyor? Mal dolu.
Durdurulamıyor.
Ben sinirlenince ne olacak ki? Of of. Ha, ultim, aman aman. Reflex is coming.
Takımından biri katledildi.
Reflex is coming. Ultisi yok diye böyle rahat rahat kafa atıyoruz. Yani Volu dönmüş ama şu an yok. Bir yardıma burası oynanır ama Viego gelirse ben ölüyorum. Viego'nun gelmemesi lazım. Ama o Caitlyn'i bir tur daha kesmeye gerek var mı Xerath yani?
Bir rakip katledildi.
Bence yok. Ölür mü lan? Ultim yokmuş.
Seriye bağladı.
Güzel. Hemen burayı pushlayacağım.
Kule barikatları düşmek üzere.
Farmları da alabilirsem çok güzel olacakmış. Bu artık farm çalmaya falan da başladı. Delirdi bu. Kuleyi açalım.
Bir rakip katledildi.
Yok ya, Jinx çok keyifli bir karakter bence.
Takım bir kuleyi yerle bir etti.
Bunun tadını alın sadece. Mesaj spamlayanları mute'lar mısın? Olur. Hallederiz onu. Bot tier ikide bir altınımız var da gidemeyeceğiz oraya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Bu Xerath da farmları çalmayı oynuyor he.
Alalım kuleyi ya. Tamam, bunu aldık.
Takımından biri katledildi.
Tapa da gitmek lazım şimdi. Tap kaldı. Kule zaten düşecek. Bilerek almıyorum ki şu gelince heyecanlanırım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Heyecanlanıp skoru alırım.
Durdurulamıyor.
Kuleye bu yüzden son vuruşu yapmıyoruz. Gördü ultiyi. Nereden gördün lan ultiyi?
Ezip geçiyor.
Vallahi gördü bir yerden muhtemelen. Ya bu karakterde üç tane eşya alıyorsun. Tamam mı? Runaan, Ebedi, Yuntal. Bak tankı bile bir şekilde eritiyor yani onun devamında artık. İki farm daha alırsak tırpan bitmiş şekilde base atabilirim.
Durdurulamıyor.
Aa, Xerath olman çok iyi bir fikir değil ama.
Seriye bağladı.
Biraz belliydi sanki. Okey. İki farm almam gerekiyor. Nereden alacağım hiçbir fikrim yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Rammus gelirse oynarız ama. Ama canı bir.
Kendini astı.
Çok iyi.
İkide iki.
Kaç kaç kaç. Bu iki farmı da midden alır defolur gideriz. Algosya çok teşekkürler. Bir kişi üyelik hediye etmiş. Eyvallah. Tamam. Tırpan da bitti. Artık base. Ali Yılmaz Prime hoş geldin. Şimdi tırpandan gelen paraları şöyle bir yedikten sonra
Takımından biri katledildi.
Tier iki tapta. Yürüyecek ileri ya.
Bir rakip katledildi.
Korktu. Oho, çok iyi.
Destan yazdı.
Tapta Samira gelir mi? Samira, aa ben Samira çekecektim bak unuttum. Harbi unuttum. üç dört güne gelir muhtemelen. Ben bir, bir çarın videosunu çekeceğim. Neyi çekeceğim, neyi çekeceğim diye düşünüyordum.
Takımından biri katledildi.
Samira çekeceğiz. Unuttuk Samira'yı. Harbi diyorum. Bazen o çalıyı görmek için de böyle E kullanabiliyoruz. Şu an pek ihtiyacım yok. Queen'le Viego öyle. Hatta bunu alırım. Bekleyeceğim bilerek.
Bir rakip katledildi.
Queen hafif yanaşacak zaten. Bekleme gerek yok. Aldığım gibi Queen gelmiş olacak muhtemelen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Migo hala bizi kovalıyor da olabilir. Ultim elimden çıkmadı. Ama ben biraz güçlüyüm. Oynayabilirler yani. İki kill var kata için.
Bir rakip katledildi.
Şu bir. Şu iki. Caitlyn on birinciyi ölmek üzere.
Bir rakibi katletti.
Rammus benle kalırsa ben burayı oynarım. Yayınlar tabii ki düzenli ya. Şu anda bu çalı bug'lı ya bak, çok korkunç oluyor ya. Hala burada kuş var. Bak uçuyor bir de abi. Riot lütfen oyunu düzeltin.
Bir rakip katledildi.
Gördünüz değil mi?
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Geçmiş olsun bro.
Bir rakibi katletti.
E, yediysen muhtemelen
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
ben dua et aim cooldown'da. Yoksa sana da yapacağımı bilirdim yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şöyle bir bakış. Güzel.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Buradan da bir heyecanlandık. Oynayabilir. Yani base atmam daha sağlıklı şu an açık konuşmak gerekirse.
Seride
Daha yavaş.
İkide iki. İkide iki.
Çok güzel.
Üçte üç.
on beşe iki. Bence güzel bir performans. Ama Xerath base atarsa ben de atarım.
Takımından biri katledildi.
Şöyle bir satıyor gibi. Aa, bir cana bak. Tamam, bir fight daha atalım hadi. Ha, her oyun taşıyabiliyor musun? Yok ya. Her oyunu Faker taşıyamıyor hocam. Biz nasıl taşıyacağız?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İlla lose alırsın yani. Ama T R serverında hiç lose almadan bir elli küsür altmış küsür win almıştık. elli beş sıfır mı yaptık? Kaça kaç yaptık? Chat daha iyi bilir. Yeşil kanalda videoları var onun. elli dört sıfır, elli beş sıfır.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Hiç kaybetmeden elli beş maç kazanmak. O tarz bir videomuz var. Canlı yayında yaptık bir de hepsini. Off roll, off roll diyorum. Off record değil de.
Niye hiç M F oynamıyorsun? Vallahi ben M F oynamayı severim. Ama yanımda Doğum olacak. Doğum Rell oynayacak. Leon oynayacak. Öyle bir senaryoda M F oynarım.
Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Bayağı oynarım yani. Ha, bunu bir slowlayamadık.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Kendini aştı.
Base'de biraz rahat vermiyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nexus da açık zaten maçında. Sonuna geldik. E, G G V P. Daha fazla uzatmaya gerek yok.